Merhabalar sevgili Başak Burçları. 4. Çakra Tarot'tan herkese sevgilerimi gönderiyorum. Başak Burçlarını 1 ila 15 Nisan arası neler bekliyor diye sorduk kartlarımıza. Öncelikle mesajlarla başlıyorum arkadaşlar. Burada ilk mesajınız bu hafta 1 ile 15 Nisan arası almanız gereken mesaj nedir? Konunun özeti yani öyle söyleyeyim. Hani olmanız gereken durum. Boş bir ormanda mutluluğu bulur çünkü hiçbir şey istemez. Evet, burada doğal sevinme kapasiteni yok eden tek şey arzulayan zihnindir. Arzulayan zihin seni bir dilenci yapar. Tüm arzularından vazgeçtiğinde imparator olursun. Neşe benliğinin doğal bir evresidir. Tüm arzularından arın ve gör. Arzu olmadığında zihin yoktur. Arzu olmadığında kargaşa yoktur. Arzu olmadığında geçmiş gelecek yoktur. Arzu olmadığında şimdi burada tamamen mutlu olursun. Ve şimdi burada tamamen mutlu olmak neşedir. Ve ne zaman böyle insan ilerlerse gittiği yere kendi ilmini de götürür. Ve yıl boyunca ilkbaharı yaşar. Şimdi arkadaşlar burada ne diyor? Kafanızda yarattığınız hayalleriniz, arzularınız, istekleriniz yani. İsteklerinizle alakalı dedi ki hiçbir şeyi dedi düşünmeyin dedi. Burada özellikle bunlardan kurtulduğunuz, akışı yaşadığınız zaman mutlu olacağınızı göreceksiniz. Hani beklentiden uzak olunup anı yaşadığınızda mutlu olacağınızı söyledi kartlarda arkadaşlar. Şimdi burada özellikle bu 1-15 arası, 1'i ve 15'i arası iletişim, haberleşmenin ön planda olacağı, araştırmalar yapacağınız, stalklama durumu olabilir, sağlıkla alakalı durumlara eğilim olacak olabilir. Bu sağlık durumu arkadaşlar, ufak tefek sağlıkla alakalı işte gribal durumlar olabilir ya da atıyorum aileden birilerinin olabilir. Yani direkt sizin olmayabilir ama bir şekilde bu konularla belki uğraşacak olabilirsiniz. Şimdi burada dedi ki arkadaşlar, Güneş kartı çıktı. Bu nedir? Kış uykusuna mı yattınız, içinize mi döndünüz? Şimdi mağaranızdan çıkıp güneşin hayat veren ışığının tadını çıkarma zamanı geldi. Güneş arzularınızı ve yaratıcı enerjinizi yeniden alevlendirir. Hayatın sizin ışığınızla parlamaya ve etrafınızdaki ciddiyette canlılığınızı, neşenizi katmaya davet ediyor. Dışarıya çıkın ve eğlenin. Uzun zamandır parlıyor musunuz? Unutmayın. Gündüz sadece günün yarısıdır. Gece de gündüz de eşdeğer olmalıdır. Kendi ışığınız ya da başkalarının ışığı tarafından kör olmamaya dikkat edin. Kendinize aşık olmayın, başkalarına da taparcasına sevmeyin. Gölgelerinize dikkat edin. Öğlen vakti güneşin ihtişamı. Karşısında mest olun. Ama alacakaranlıkta da ışığın azalmasından korkmayın. Yani dengede kalın dedi arkadaşlar. İyi ya da kötü dengeli olmanız gerektiğini söyledi. Hem ilişkilerde hem de kendi hayatınızla ilgili dengeli kalmak çok önemli olduğunu söyledi burada. Şimdi başlıyorum arkadaşlar anlatmaya. Burada hayatınıza şimdi bir kupa onlusunu yaşamak istediğiniz, hani duygusal bir tamamlanma, belki aile yuva olmak, belki işte aynı çatı altında birleşeceğiniz birileri ile olmak istiyor ya da istemiş olabilirsiniz. Yani burada ben mutlu olayım, hem ailevi anlamda hem işte ilişki anlamında mutluluk, mutlu aile tablosunu yaşamak istediğiniz ama bir şekilde burada bir takım aniden gelişen durumlar neticesinde arkadaşlar hayatınızda bir takım konularla ilgili yıkımlar olmuş. Burada hani istediğiniz gibi olaylar gelişmemiş olabilir. Böyle bir durumdan bahsetti. Şimdi önümüzdeki süreçte arkadaşlar burada daha çok böyle ailevi konular, hani büyük aile, anne, baba, kardeşler olabilir ya da maddiyat konuları olabilir. Bu konularla alakalı birazcık böyle kendi içinizde kafada mücadele edeceğiniz bir süreçte olacağınızı görüyorum. Bazılarınız için de arkadaşlar belki bu aile ile beraberken bir tartışma, bir münakaşa gibi bir durumun içerisine girecek olabilirsiniz. Burada şöyle söyleyeyim.
Negatif düşünmemeye önem verin. Bardağın boş tarafını görmemeye önem verin. Çünkü hani yaptığınız ya da yapamadığınız bir takım şeylerden dolayı pişmanlık yaşadıysanız geçmişte, hem aile hem duygusal hayat konusunda olabilir ya da hani olmayacağını düşündüğünüz kişilerle bir takım sıkıntılar yaşadıysanız, birazcık böyle bardağın boş tarafını görme durumu var. Kendi içinizde de birazcık kendi kendinize mücadele ettiğiniz bir süreçte olduğunuzu görüyorum. Şimdi duygusal anlamda diyorsunuz ki hani ben duygusal anlamda çok fazla sıkıntı çektim. Bundan sonra mantıkla yaklaşacağım. Net, sağlam, kararlı bir tavırla atıyorum. Hani değerlendireceğim önüme çıkan fırsatları gibi böyle daha mantık enerjisinde ve de daha eylemsel olmak istediğiniz bir süreçte olacağınızı ama burada bir şekilde size yaşatılan bir takım sıkıntılı durumlar nedeniyle ya da geçmişte yaşadığınız bir takım yıkımlar nedeniyle atıyorum ilişkiniz bitmiş olabilir, aileyle alakalı sıkıntılı bir durum yaşamış olabilirsiniz. Her açıdan düşünün. Burada hani eylemsel olmak istiyorsunuz, hayatınızla ilgili hızlı bir sürece geçmek istiyorsunuz ama bir şekilde belirsizliklerden dolayı şu an için bunu pek yapamıyor olabilirsiniz. Yani bu 15, 1 ile 15 arası dedi. Burada şöyle söyleyeyim, hani kafanız biraz karışık, belirsizlikler de var. Maddiyat anlamında da belki belirsizlikler olabilir arkadaşlar. Burada dedi ki canlarım, hayatınızla ilgili maddi manevi tamamlanacağınız bir sürece geçiş yapacaksınız. Bu dedi bir geçiş evresi dedi. Özellikle hani bir durumdan bir üst seviyeye dedi çıkacaksınız dedi. Buna dedi dikkat edin. Yani bu bir geçiş evresi gibi düşünün dedi. Şimdi önümüzdeki süreçte arkadaşlar burada aile olabilir. Yani ben daha çok aile gördüm. Aileden birileri. Nin maskeleri diyeyim. Hani size gösterdiği yüzüyle göstermediği yüzü olacak olabilir. Yani ya da etrafınızda, ailenizde size maske takan insanlar olabilir.
Böyle bir durum verdi. Burada daha hani dikkatli olmanız gerektiğini, daha politik yaklaşmanız gerektiğini, görünenin arkasında görünmeyen bir tarafta olabileceğini hatırlamanız gerektiğini söyledi arkadaşlar. Belki de burada belki de aileye kendi hayatınızla ilgili ne yapmak istediğiniz, geleceğe dair olan hedefleriniz ya da adımlarınızla alakalı bir şeyleri de söylememeniz gerekiyor olabilir. Hani bir şeyleri gizli olarak ilerletmeniz gerekecek olabilir arkadaşlar. Şimdi bazılarınız burada ev mevzusu verdi. Şimdi kişiye göre değişebilir. Ben her açıdan söylüyorum. Bu maddi olarak bir ev olabilir. Yani bildiğiniz bir ev. Yani maddesel anlamda bir ev. Ondan sonra olabilir ya bir iş yeri olabilir. Ya da arkadaşlar burada aynı çatı altında bulunduğunuz kişilerle bir takım tartışmalar olacak olabilir. Yani burada arkadaşlar bu nedir bilemiyorum. Çok kavga, korku, korkudan dolayı da kendi içinizde hani bir mücadele yaşadığınızı gösterdi kartlarda. Bir memnuniyetsizlik, bir pişmanlık var arkadaşlar. Hedefleriniz ve hayalleriniz var. Şimdi kimileriniz arkadaşlar şehir dışı, yurt dışı mesafesi yolculuklar yapacak olabilir. Onu da söyleyeyim. Bir uzaklık, uzak bir yere gitme durumları olacak olabilir. Ya da burada arkadaşlar dediğim gibi bir takım hayalleriniz, hedefleriniz var. Hani istediğiniz şeyler var. Muhtemelen bu istediğiniz şeylerle alakalı da bir takım pişmanlıklar yaşamışsınız. Negatif olan tarafı görüyor olabilirsiniz ama bu şu süreç bir geçiş dönemi olarak verdi arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte muhtemelen sonuna doğru diyeyim. Hani 15'ine doğru falan aniden hayatınızla ilgili bir şeyleri anlayacak ve de kavrayacak olabilirsiniz. Bir şeyleri ertelediğinizi, çok fazla kendi alanınızda kaldığınızı düşünecek olabilirsiniz. Burada bir şekilde kendi içinizde bir değişim olacağını ve hayatınızı gerçekten kökten değiştireceğinizi gördüm. Önünüze hayatınızı değiştirecek bir takım fırsatlar çıkabilir. Bunları değerlendirmek isteyecek olabilirsiniz arkadaşlar. Verdi. Tabii ben ne yapıyorum? Hemen arkadaşlar Diyorum ki bu neyle ilgili? Bu durum neyle ilgili diyelim bakalım. Oo, süper çıktı arkadaşlar. Şimdi bakın, uzun zamandır duygusal olarak zorluk yaşadığınız zorluklar dolayısıyla hani negatifi görme eğilimindesiniz ya. Burada atıyorum yapmak istediğiniz şeyleri hani eyleme geçirmek yerine daha çok böyle düşüncelerde kaldığını söyledi. Ama burada sizde bir aydınlanma olacak. Ondan sonrasında ise arkadaşlar şu kısır döngüye giren maddiyat, iş, güç, duygusal alan bu konularla alakalı önünüze çıkacak fırsatlar olacak dedi. Bu fırsatları değerlendireceğinizi görüyorum. Muhtemelen bu fırsatları değerlendireceksiniz ve burada maddiyat anlamında bolluk, bereket, refaha özellikle kavuşacağınızı görüyorum. Şimdi kimileriniz için arkadaşlar, evet, kimileriniz için hayatınızda olan anne figürü ya da bir dişil enerji olabilir. Hani çocuğu olan bir dişil enerji olabilir. Ondan sonra ya da siz böyle olabilirsiniz. Artık şöyle söyleyeyim. Bolluk, bereket, rahat edeceğiniz bir sürece bu 15'inden sonra arkadaşlar girecek olduğunuzu görüyorum. Sanki burada bir aydınlanma yaşayacaksınız. Yani bu 15'inde sanki bir aydınlanma yaşayacaksınız. Önünüze fırsatlar gelecek. Bu fırsatlarla alakalı arkadaşlar eylemlerinizi hani değerlendirme yönünde kullanmanız gerekiyor olduğunu söyledi. Hani kendinize engel olmamanız gerektiğini söyledi. Dediğim gibi arkadaşlar muhtemelen bu Nisan'dan sonra sizin hayatınızda ciddi anlamda ilerlemeler ve aniden alacağınız bir takım kararlar ile beraber güzel değişiklikler olacak olabilir. Tamam, maddi anlamda diyorum ki Başak Burçlarına ne bekliyor? Burada diyor ki bu bir süreç, tamam mı arkadaşlar? Gurur duyacağınız aslında bir siz yaratıyorsunuz.
Bir evre gibi düşünün. Belirsizlikler, kafa karışıklıkları, belki şu zamana kadar etrafınızdaki kişilerden bir şeyleri saklamış ya da etrafınızdaki kişiler sizden bir şeyleri saklamış olabilir. Burada ev durumları, hani kimileriniz taşınmış olabilirsiniz, ev almak olabilir, aile ile ilgili konular olabilir. Yani belki aynı çatı altında bulunduğunuz kişilerle alakalı sıkıntılar da yaşamış olabilirsiniz. Geçiş dönemi dedi aslında dedi burada dedi sen dedi gerçekten hayatınla ilgili gurur duyabileceğin bir sen yaratacağın bir sürece giriyorsun dedi. Maddi anlamda Başak Burçlarını neler bekliyor? 1 ve 15 Nisan arası diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada dedik ki Başak Burçları, şöyle söyleyeyim. Önce burçları sayayım arkadaşlar. Oğlak Burcu verdi. Su grubu yani ikizler, aman su grubu yani akrep, yengeç, balık. Beynim gitti arkadaş. Koç, aslan, yay burcu etkisi verdi. Terazi verdi canlarım. Evet bakayım. Bir de boğa burcu etkisi verdi. Önce burçları saydık. Şimdi başlıyorum anlatmaya. Hayatınızda bulunan su grubu elementi. Yengeç, akrep, balık burcu elementi. Tamamen duygusal maddi anlamda alın bunu. Olabilir ya da sizin yükseleniniz, stelyumunuzda su grubu elementine sahipseniz. Ya da burada atıyorum daha duygusal kararlar alıyorsanız bu zamana kadar hani duygusal olarak kararlar aldığınız bir süreçteyseniz önümüzdeki süreçte burada kendi gücünüzü fark edeceğiniz, ön planda olacağınız arkadaşlar.
Evet, burada ön planda olacağınız bir sürece gireceksiniz. Hani kendinizi fark edip, kendi gücünüzü, yeteneklerinizi fark edip ön planda olma durumunun içerisinde olacaksınız dedi. Burada arkadaşlar kendi kendinizi kandırmamaya önem vermeniz gerektiğini öyle söyleyeyim. Arkadan iş çevirme olabilir, kandırılma olayları olabilir. Hani bir takım yalan dolan entrika işlerine dikkat etmeniz gerekiyor olabilir dedi. Dediğim gibi burada maddiyat konularıyla ilgili muhtemelen Nisan'dan sonra arkadaşlar. Hani bu Nisan'ın 15'inden sonra. Maddi anlamda uzun vadedir uğraştığınız, mücadele ettiğiniz konularla alakalı başarıya kavuşma ihtimaliniz yüksek gibi görünüyor. Daha böyle huzur, bolluk, bereket içerisinde olacağınız. Şimdi bir çalışma durumu var atıyorum. Hani bir iş, bir çalışma, bir maddiyat durumu var. Ama kendi emeğinizle arkadaşlar uzun vadede büyük başarılar yaşayabileceğinizi gördüm işin açıkçasını söylemek gerekirse. Burada sadece arkadaşlar bir eril enerji verdi. Koç, Aslan, Yay burcu etkisi olabilir. Bu iş yerinizden birisi olabilir. Maddiyatla alakalı bu kişiyle bir bağınız olabilir. Bu kişiye dikkat etmeniz gerektiğini, belki bu kişiden bir takım nasıl diyeyim, arkadan iş çevirme falan filan mevzuları olacak olabilir dedi. Şimdi burada arkadaşlar bir bağımlılık durumundan bahsetti. Yani atıyorum bir duruma bağımlısınız ama hep aynı durumun içerisinde kalıyorsunuz. Bu bir iş yeri olabilir, ev olabilir. Artık radikal kararlar alıp hayatınızla ilgili net başlangıçlar yapmak isteyeceğiniz süreçte olacağınızı görüyorum. Hani bir netlik gelecek, yeni bir başlangıç gelecek. Ani kararlarla büyük değişimler yapacağınızı yapmak isteyeceksiniz ama arkadaşlar yani burada bir başlangıç yapmak isteği var. Geçmişten arınıp net bir tavırla yeni bir başlangıç maddi konularla ilgili. Bu başlangıç ise arkadaşlar hemen olamayacak, öyle söyleyeyim. Burada birazcık hani ektiklerinizin karşılığını biçmek için bir müddet daha bekleyecek olabilirsiniz. Hani bir başlangıç var burada ama bu başlangıcı da birazcık bekleme, hani yavaş ilerleme durumu var.
Dediğim gibi arkadaşlar, burada yeni bir iş yeri olabilir. Sağlam, güvenilir, uzun vadeli sizi hani mutlu edebilecek yeni bir iş başlangıcı olabilir. Yeni bir ortaklık olabilir. Tamamlanacağınız bir durumun içerisine geçiş yapacaksınız olarak görünüyor. Burada arkadaşlar kararı siz vereceksiniz. Yani hani bir karar vereceksiniz. Bu nasıl bir karar? Bir arkadaşlar durma zamanını bitirerek, hani bu bekleme zamanını bitirerek bir karar vereceksiniz. Bu karar da arkadaşlar sizin belki bir takım kalıplaşmış düşüncelerinizden gitmek olacak olarak görünüyor. Şimdi kimileriniz belki atıyorum şehir dışı, yurt dışı olabilir, bir takım uzak yerlere gidecek olabilir. Ya da atıyorum burada bir kararla çok uzun vadedir bir şeylerin içerisine sıkışıp kaldıysanız bu durumu terk edip arkadaşlar yeni bir bakış açısıyla alacağınız bir takım iş kararları olabilir. Burada ama tamamlanacağınız bir süreç için, yani maddi olarak ciddi anlamda tamamlanacağınız bir süreç için arkadaşlar vereceğiniz bir karardan bahsetti. Evet. Güzel geldi aslında ama sanki böyle kararlar birazcık da vade uzayacak olabilir. Bakalım. Yeni başlangıçlar görüyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani güzel yeni başlangıçlar var. Maddi getirisi de var ama hani direkt böyle gelen bir para değil de bir müddet çalışaraktan elde ettiğiniz hani sanki. Hani ektiklerinizin karşılığını biçeceğiniz bir paradan bahsetti. Yani arkadaşlar şans oyunlarından bir şey çıkmıyor. <laughs> Anladığım o. Diyorum ki duygusal anlamda Başak Burçlarını ne bekliyor? Şimdi arkadaşlar burada şöyle söyleyeyim. Birazcık böyle ikilemleriniz olacak olabilir. Burada özellikle hani siz bir tılsım kraliçesiyken sizi birazcık zorlamış birileri, hani geçmiş zamanda yaşadığınız bir takım zorlu süreçlerden dolayı veya bir takım kayıplarınızdan dolayı birilerini özlüyor olabilirsiniz mesela. Ya da burada atıyorum geçmişte yaşadığınız Kayıplarınızdan dolayı arkadaşlar mantık enerjisinde kalmak, daha böyle hani mantıklı davranacağım, ona göre kararlar alacağım dediğiniz bir süreçte olacağınızı, çünkü burada duygusal anlamda bir takım ikilemlerinizin olduğunu görüyorum. Önümüzdeki süreçte ise arkadaşlar, şimdi şöyle söyleyeyim canlarım, burada birazcık hayatla ilgili bir takım planlarınız olacak. Sağlam bir ilişki potansiyeli olan bir beraberlik istediğinizi görüyorum. Şimdi bunu kişilere göre anlatacağım. Ya da burada atıyorum bir ilişkiniz varsa, özlediğiniz bir evliliğiniz, özlediğiniz bir ilişkiniz, bağımlılığınızın olduğunu ve yokluğunu hissettiğiniz bir kişi varsa, arada bir üçlü durumlar falan filan geliştiyse arkadaşlar, burada daha çok kendi hedeflerinize odaklanacağınızı, bu hedefler doğrultusunda ilerleyeceğinizi, daha çok kendinizi maddiyata doğru yönlendireceğiniz bir süreç olacak olarak gördüm. Çünkü kendiniz için sağlam, güvenilir bir ilişki durumunu kendiniz için istiyorsunuz. Bunun için kendi ikilemlerinizden dolayı arkadaşlar birazcık böyle maddiyata, iş güç durumlarına eğileceğiniz 1 ve 15 Nisan olarak çıktı burada. Bakıyorum, şöyle bir bakayım. Şimdi arkadaşlar burada neye? Üreme organına dikkat etmeniz gerekiyor. Onu söyleyeyim. Evet. Dizler, kemikler, dişler arkadaşlar. Hani kemik bölgesi, diş bölgesi, dalak ve mesane bölgesine dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de lenf bölgelerine dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Dedi kartlarda. Şimdi burada bir şeylerin eksikliği olabilir. Onu söyleyeyim. Bu eksikliği tamamlarsanız arkadaşlar bu durumun iyileşebileceğini görüyorum. İşin açıkçasını söylemek gerekirse. Evet, böyle gördüm. Şifa olsun demek istiyorum arkadaşlar. Görüşürüz.